Olan Ulubatlı Hasan, 15. yüzyılın başlarında yaşamış cesur bir askerdi. En çok bilinen hikayesi, 1453 yılında gerçekleşen İstanbul'un fethi sırasında ortaya çıkar. İstanbul'un kuşatıldığı o kritik anlarda, görevlendirildiği önemli bir noktada Osmanlı sancağını surlara dikme görevini üstlendi. Bu görev sadece sembolik bir eylem değil, aynı zamanda İslam dünyası için büyük bir zaferin müjdecisiydi. Cesur bir şekilde surlara yürüdü, Osmanlı sancağını dikmeye çalıştı. Göğsüne saplanan oklara ve düşman ateşine rağmen bayrağı surlara dikti. Bu destansı an, Ulubatlı Hasan'ın cesaretini ve vatan sevgisini yansıtıyordu. Ulubatlı bayrağı hiç düşürmeden şehit düştü. Ancak bu fedakarlığı Osmanlı İmparatorluğu'nun İstanbul'u fethetmesinde önemli bir rol oynadı. Onun cesareti ve fedakarlığı Osmanlı İmparatorluğu'nun zaferini ve İslam dünyasının tarihine damgasını vurmuştur. Ulubatlı Hasan'ın kahramanlığı Osmanlı tarihinde efsaneleşmiş ve Türk milleti